Dostlar sıkıntı bir masaya geldik. Bakalım şöyle yan bahislerimizi alalım ve oyuna başlayalım. Haydi bakalım kazamız mübarek olsun diyoruz. Çok kötü bir masa. Haberi as açıyor, blackjack açıyor. Bakalım sonumuz hayır olsun. İnşallah güzel olur. Bütün onları bu başa geliyor ya. Bize gelmiyor ya. Heh. Amına koyayım 2'dir blackjack koyuyor adam. Güzel. Cenabetlik buraya kadar mı acaba? 12'de bekliyorum lan. Çekmiyorum. Hadi bakayım. Patla be. Patla. Bum. Oha ama yuh ya. Patlamıyor ya, patlamıyor ya. Bakar mısınız ya? Vallahi dostlar yani bu cenabetlik değil nedir ya? Siz söyleyin. Sıkıntı, son paramızı atıyoruz yani. Patlamıyor ya vallahi ada patlamıyor ya. Adacığım yapma böyle şeyler. Oğlum ne kadar onlu çıktı, ne kadar onlu çıktı. Vay arkadaş. Elimiz fena değil nihayet. Hadi lan hadi. Artık patla be. Bak ya. Bak ya. Ama yuh ama ya. Ama yuh ya. Öh. Öh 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 öh. Böyle bir şey yok dostlar yani, ben ne diyeyim, böyle bir şey yok. Allah kahretsin, ne diyeyim.
Akhisar açık. Beklemedim.
Olmaz olsun. Yok babalar, bugün sıkıntı yani.
Akhisar kapandı bol.
Bugün olmayacak yani, bu belli bir şey. Kesin ve net bir şey. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Oh be, nihayet yan bahis falan birazcık. Oy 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 oy. <laughs> Lan oğlum. Son param bitti derken güzel bir yan geldi valla. 20'de kalıyoruz tabii ki.
17'ye kararınız nedir?
Ulan burada bile berabere kalırız bak ha. Harbiden.
Kaldınız.
Amına koyayım, bizde bu cenabetlik varken.
20'ye kararınız nedir? Güzel 10 kaldınız. Sonra kart çektik 18.
Bizde bu şans varken. Hadi lan şurada biraz para yapalım be.
Kaldınız 13'te kaldınız. Gizli kartımı açıyorum
Bak 21 yapar ha, Allah bilir bak. Bak.
15 ve kat
O nihayet ya. Nihayet canım, nihayet.
Alırsa bol şans.
Nihayet. Devam. Haydi bakayım. Devam devam devam. Risk alıyoruz dostlar. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Böyle bir şey görmedik harbiden. Sıkıntı yani masa.
Bol şans.
Hadi yüksek.
5'e karşı oynuyoruz.
Güzel. Güzel dostlar, güzel.
Kararınızı bekliyorum.
Hadi beyler seri seri.
Kararınız nedir? Kaldınız son kararınız nedir?
Hadi buradan da alalım bir şeyler.
Kart çektik 12.
Kaderimizi, bahtımızı çevirelim buradan. Buradan dönelim dostlar. Bu arada Telegram'a katılmayı unutmayın. Kanalımıza link bio'da, açıklama kısmı bio'da dostlar.
Kaldınız kaldınız 6'ya Kart çektik 13.
Bu sıcakta ulan kasa da patlamıyor vallahi var ya. Beynime yani böyle nasıl diyeyim dostlar.
2'ye katladık 7 kartımı açıyorum.
Sıcak sular böyle beynime. Çok kötü oldum. Hadi patla be. Ha, o nihayet ya. Oh be, birazcık topladık ya. Oh, dünya varmış dostlar. Nihayet, nihayet, nihayet. Vallahi patlamıyordu kasa ya. Çok ilginç ya. Zarla zorla yani son anda dönüş yaptık. Son paramızdan geldik artık.
Ekstra kapandı, bol şanslar.
Siz düşünün ki 10.000 TL'yi gittik. Daha geçenlerde videoları izleyin göreceksiniz dostlar. 385.000 lira mı yaptık, ne yaptık? Adım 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 adım. Düşünün ne kadar zor bir şey ya valla. Görüyorsunuz bakın kademe kademe ne hallerde oynuyoruz ya.
12'ye kaldınız, 9'a kadar bekliyorum. 2'ye katladık 15, 20'ye kadar bekliyorum.
Hiç kolay bir şey değil dostlar, hiç. Kar çekimini yaptık. Şu an kafam rahat o yüzden. Yani şu parayı kaybetsem de hiç koymaz. Bir daha para yatırırız dostlar. Sıkıntı yok. Çok güzel para çektik, kazandık.
Kaldınız, kaldınız, kaldınız. Son 2'ye kadar bekliyorum.
Hadi lan 1907 hadi. Hadi lan. Fenerbahçeli.
12'ye kart çektik, çok fazla.
Ah. İyi bok yedin, çektin.
7 kartımı açıyorum. 11.
Eyvah eyvah. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Belliydi. Ah ulan aha da.
Söylüyorum bir sonraki
Ah ulan aha da. Yaktın bizi. Hadi son dostlar. Son el. Ada içimizden geçti. Maalesef.
X'ler açık.
Haydi bakayım, bu da son el olsun.
X'ler kapandı, bol şanslar.
Bakar mısınız kartlara? 10, 10, 10, 10. Hay amına koyayım gelen karta ya. Yahu gelen karta bak ya. Burada da patlayacağız belli. 13, 13 14'te ben patlıyorum dostlar. 13 ve 14'te.
Kaldı.
13 ve 14 sıkıntı yani.
19'da kaldınız. Sona kararınızı bekliyorum.
Hadi lan 10'luyu çek şuraya, 20 yap da bari sen de kurtul biz de.
Son kart çektik 10.
Ha o da olur. Amına koyayım 10'lu bize gelecek galiba ya.
Kaldınız 18'e kararınızı bekliyorum. Kaldınız, kaldınız.
Bak bak.
Kart çektik.
Ah. Ya hay sokayım böyle yere ya. Vallahi billahi ya dostlar ya. Dostlar ben çıkıyorum. Vallahi başka masaya falan geçeceğim. Anlaşıldı bugün burada kazanamayacağız yani.
7 kartımı açıyorum.
Anlaşıldı o bir kesin yani. Bak görüyor musunuz?
20. Bir sonraki.
Evet dostlar, buraya kadar izleyenlere teşekkürler. Başka masalarda başka bir zamanda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.